İngilizce on preposition'ı. On anlamı üstünde. Herhangi bir nesnenin üstünde. Yani de, da anlamı vermektedir. Ama in'den farklı olarak in neydi? İçindeydi. On ise üstünde anlamı vermektedir. Mesela where is the key? Anahtar nerede? The key is on the table. Table masa demek. On the table dediğin zaman ne oluyor bu? Masanın üstünde oluyor. Veya the key yerine it'i koyarak it's on the table. O masanın üstünde diyebiliriz. Mesela where is my shirt? Shirt gömlek. My shirt gömleğim. Where is my shirt? Gömleğim nerede? It's on the bed. Yatağın üstünde. Onunla ne vermiş oluyorum ben? De, da yani üstünde anlamı vermiş oluyorum. Your shirt, senin gömleğin, is on the bed. Yatağın üstünde. Mesela where is the telephone? Telefon nerede? It's on the chair. Chair neydi? Sandalye. On the chair dediğiniz zaman ne oluyor? Sandalyenin üstünde olmuş oluyor, değil mi? Yani the telephone is on the chair. Sandalyenin üstünde. Mesela where are the pictures? Resimler e, nerede? The pictures are on the wall. Evet. Burada belki Türkçe'ye karşı çevirdiğimizde sanki üstünde demeyiz biz. Duvarın üstünde demeyiz ama İngilizce'de wall'da, yani duvar demek wall. Duvar. Duvarın üstünde olan bir şey için on kullanılıyor. Yani resim olabilir, saat olabilir, ayna olabilir, fark etmez. Bunları duvarda demek istediğim zaman ne kullanıyorum? On preposition kullanıyorum. Yani the pictures, resimler are on the wall. Resimler duvarda. They are on the wall. Tabii they ne demek burada? The pictures. Çoğul olduğu için ne yaptık? They'i kullandık. Mesela where are the math books? Matematik kitapları nerede? Çoğul yine. There diyoruz tabii. They are on the television. Onlar nerede? Televizyonun üstünde. On the television. The math books are on the television. Matematik kitapları televizyonun üstünde. Yani they ile the math books aslında aynı şeyi karşılamış oluyor. They derken onlar, the math books derken direktman e, matematik kitapları demiş oluyoruz. Mesela where are Tom and Sam? Tom ve Sam nerede? İki kişiden bahsediyoruz değil mi? Bir Tom, iki Sam. İki kişiden bahsettiğimizde çoğul kullandık. Where are Tom and Sam? They are on the horse. Evet. Horse neydi? At demek. On the horse dediğimiz zaman ne oluyor? Atın üstündeler. Değil mi? Tom and Sam are on the horse. Tom ve Sam atın üstündeler. Yani bir şeyin üstünde olması. Bu bicycle olabilir mesela. Ne derdik? On the bicycle. Bisikletteler. Böyle at, ot, e, at gibi işte e, bisiklet gibi şeylerin üzerinde olmaya on kullanılıyor İngilizce'de. They are on the horse. Atın üstündeler. They are on the bicycle. Bisikletteler, bisikletteler gibi ne yapıyoruz? Anlamını vermiş, üstünde anlamını vermiş oluyoruz.